Uyuma, işçiye sahip çık.
Lider yalnız değildir.
AKP'den hesabı emekçiler soracak. AKP'den hesabı emekçiler soracak. İşçiler birleşin, iktidara yerleşin. İşçiler birleşin, iktidara
Dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Kar hırsı Manisa Soma'da can almaya devam ediyor. Manisa'nın Soma ilçesinde özelleştirilen bir maden ocağında meydana gelen yangın sonunda yüzlerce yurttaşımızın hayatını kaybettiğini, yüzlerce yurttaşımızın ise madende mahsur kaldığını üzülerek öğrendik. Özelleştirmenin faturasını her zaman olduğu gibi bugün de önce işçiler ödemektedir. Sicili iş cinayetleriyle kirli, elinde maden işçisinin kanı olan Soma Maden İşletmeleri AŞ adlı şirket bugün bir kez daha maden işçilerini kitlesel olarak öldürmeye teşebbüs etmiş, yüzlerce işçi yurttaşımızın hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Soma madenlerinin güvenlik sorunlarının daha önce meclise kadar gelmiş olmasına ve bu hükümet tarafından üstünün örtülmesine şaşırmıyoruz. Hayatını kaybeden ve hayatına kastedilen işçi yurttaşlarımızın katili gözünü kar hırsı bürümüş sermaye ve AKP'dir. Ancak sermaye bu cinayetleri suç ortaklarıyla beraber işlemiştir.
Bu işçi katliamının suç ortakları kendi çıkardıkları kanunlarda yazanları bile uygulamaktan aciz olanlardır. Bu işçi katliamının suç ortakları daha önce madenlerde yaşanan iş cinayetlerine güzel öldüler diyerek destek verenlerdir. Bu işçi katliamının suç ortakları madenlerdeki işçi cinayetlerine bu mesleğin kaderinde ölüm vardır diyen Tayyip Erdoğan'dır. Bu işçi katliamının suç ortakları üyelerini katleden sermaye için bu firma bu konuda çok duyarlı bir firmaydı diyebilen işbirlikçi sendikalardır. İnsanca yaşam, güvenceli çalışma mücadelemiz aynı zamanda bu işçi katillerinden ve suç ortaklarından hesap sorma mücadelesidir. Kaza sonucu madende mahsur kalan işçiler bir an önce kurtarılmalıdır. Bu iş cinayetlerinin sorumluları derhal yargı önüne çıkarılmalı, olayın sorumlusu hükümet derhal istifa etmelidir. İki önlem son derece acildir. Bir, ölümün kol gezdiği bütün sektörlerde çalışma koşullarının güvenliği ile ilgili bilim insanları, mühendisler, çalışanlardan oluşturulacak komitelerin sorumluluğuna devredilmelidir. Yaşamımız gözlerine paradan perde inmiş, insanlıktan çıkmış patron ve yöneticilerin elinde daha fazla kalamaz. 2. Maden sektöründe özel girişime son verilmeli, bütün özel madenler kamulaştırılmalıdır. Manisa Soma'da hayatını kaybedenleri saygıyla anıyor, ailelerine ve çalışma arkadaşlarına başsağlığı diliyoruz. Göçük altında bırakılan maden işçilerinin de bir an önce sağlıklı bir şekilde aramıza katılmalarını umutla bekliyoruz.
Kahrolsun AKP diktatörlüğü! Kahrolsun AKP diktatörlüğü! Kahrolsun!
Eti geçti, duydun mu? Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! Bıçak... Duymadıysan duy artık! Be Allah'ın kulu! Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! Duy da silkin ne olursun! Bu ne biçim uyku bu? Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! Bıçak kemikte!
Gelin kardeşler gelin, yurdumuza faşist olmuş, vurun kardeşler vurun. Yurdumuza faşist olmuş, vurun kardeşler vurun. İşçi köylü hep hazırız, bozuk düzene karşı.